Merhaba arkadaşlar, YCYK Game Müzik kanalına hoş geldiniz. Yeni bir F1 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün arkadaşlar İspanya yarışındayız. Güzel, keyifli bir yarış olmasını diliyorum. Mesajlardan bir kontrolümüzü yaptık. Haftalık yükselmemiz de şu an stabil görünüyor. Bir sıkıntılar var tabii. Bu yarıştan sonra bazı yükseltmelerim vardı. Onların kontrolünü yapacağım. Ne gibi bir gelişim olduğuna bakacağım işte. Hani yükselme var mı yoksa herhangi bir sıkıntı çıkıyor mu? Çünkü yani geçme ortalaması çok yüksek değil. O yüzden bazen sonuç başarısız oluyor. Onları da göz alarak zaten yapıyoruz bu işi. Şuradan sesi biraz daha yükseltelim de kendi sesimi değil de en azından duyabileyim. Tamam, şimdi görevden itibaren başlayalım. Direkt görevimizde.
Okay, your goal is to get through as many corner gates as quickly and precisely as possible.
Bu pist güzel. Burada daha önceki serilerinde tam bu virajda sorun yaşıyordum.
Remember to activate your DRS in the DRS zone as well.
Hem de pistimizi güzelce bir görmüş oluruz böyle. Güzel bir pist, dar bir pist, geçmelerin zor olduğu. Yani lider götürenin her zaman iyi bir sonuç, ya her zaman demeyeyim de yüksek bir ihtimalle çok iyi sonuçlar aldığı bir pist. Puanları tek tek toplayalım da. Güzel. Sırf şu geçişleri kaçırmamak için o kadar kötü sürüyorum ki kaçırdım demiştim ve başaramadım. O yüzden kaçtı. İkincisi de kaçtı. Neyse, dikkat etmek lazım yani. Normal bir yarışta kullanıyormuşum gibi hissediyorum şu an kendimi de ondan oluyor biraz.
Approaching the DRS zone, watch your MFD for the activation point.
İyi, DRS'i tam zamanında yakalamış olduk en azından. Unutuyorum ya. Unutuyorum ve kaçırıyorum. Viraj olarak da burası gerçekten çok tehlikeli. Yani kazanın müsait olduğu bir yer. Çünkü çok sert bir dönüşü var. Ve iyi dönmemiz gerekiyor bence.
İyi, orayı kıl payı geçtik ha. Evet, bitirmek üzereyiz artık turu. Turu tamamladık.
You seem to have a solid Let's try and perfect each turn.
Artık sıralama turlarında görüşürüz. Ve evet arkadaşlar, sıralama turlarına geçebiliriz artık. Burada pistle ilgili mesajlar var. Sıralama turlarında artık neler yapacağız? Dediğim gibi zor bir pist bence. Yani güzel aslında, güzel bir pist ama zor bir pist. İnşallah iyi bir sonuçla buradan çıkabilirim. Herhangi bir setup yükseltmesi yapmayacağım ya. Direkt şansımı denemek istiyorum. Elimden geldiği kadar iyi sürmeye çalışacağım. İnşallah başarılı bir sonuç alırım. Virajı iyi dönemedim mesela. Bottas iyi bir fark yaptı. Evet. Valtteri Bottas iyi gidiyor ya. Yapıştırdı valla. Evet, DRS'i bir 0.1 saniye civarında bir süre bence kaçırdım. Evet, 9'dan gireceğiz herhalde muhtemelen. 9. sıra bence iyi bir sıra. Yani zorlanacağımı tahmin ettiğim bir pistte. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştım.
And with qualifying complete, let's review our top three today. Bottas, Verstappen and Lewis Hamilton. With qualifying complete, all that remains is the main event.
Valtteri Bottas lider bitirmiş.
It'll be live, uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then.
Valtteri Bottas şampiyonada çok iyi gidiyor. Max Verstappen, Lewis Hamilton olarak devam ediyor sıralama ama Lewis Hamilton'ın genel olarak sonuçları hep sıkıntılı, yani kötü sonuçlar alıyor. Sonra Ferrari'ler var. Red Bull var. İşte Sainz, Ricciardo, ben diye devam ediyor. Perez, Lando Norris diye devam ediyor. Ve evet, artık yarışa yavaş yavaş geçebiliriz. Hava gayet güzel olacak. Yarışta bir yağmur gibi bir şey pek beklenmiyor muhtemelen. Herhangi bir sorun da çıkmadı gibi görünüyor. Yarışa geçiş yapabiliriz artık.
Bu sezon bu pistte yarış yapıldı ve herhalde Hamilton kazandı yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama bu pistin güzel bir, ya güzel demeyeyim de aslında kötü diyeyim daha doğrusu bir durumu var. Bu pistte hani sıralamalarda genel olarak birinci sırada başlayan pilotlar kazanmış.
Barcelona, Catalunya then.
Yani burada sıralama gerçekten çok önemli.
High speed
Yani sıralamaya kaçıncı başladığınız çok önemli ve çok iyi bir start da almak gerekiyor tabii. Ben de inşallah bugün iyi bir start alır. Yani iyi bir başlangıç yapabilirsem eğer hallederim gibi duruyor.
After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going.
Toplam 17 tur var. Neyse. Yakıtta bazen değişiklik yapıyordum da tur sayısıyla neredeyse tam denk gelecek. Çünkü kalkışlarda ve frenlerde ben çok fazla yakıt tüketimi yapıyorum. Bu yüzden o sorun olacağı için burada herhangi bir güncelleme yapmayacağım. Evet, artık yarışa başlayabiliriz. Sağımda Ricciardo var. Hemen önümde Sainz var. İyi bir start alabilirsem ikisini birden de geçme ihtimalim var. Evet, start verildi. Ricciardo'nun yanından geçtim. Sainz'ı da şuradan şöyle bir geçiş sağlayabilirsem Lewis Hamilton'ın hemen arkasına konabilirim. Burada mecbur biraz fren mesafesini dikkatlice ayarlamam gerekiyor. İyi bir sıra atladım gibi sanki ama neler oluyor şu an pek anlamış değilim açıkçası. Ama mecbur yol vermem gerekiyordu orada. Yoksa ben dışarı taşıyacaktım. Ama burada belki geçebilirim Red Bull'u.
That's a strong start. Well done.
İyi bir start aldık. Dediğim gibi startlarda iyi sonuçlar yaptığımız sürece zaten devamı da gelebiliyor. Evet, durumumuz şimdilik iyi gibi görünüyor. İyi de devam edebilirsem zaten sorun olacağını pek sanmıyorum. Az daha hasarlanıyorduk yani. Vuruyorduk araca Red Bull'a. Geçmeye çalışayım derken çarpıyorduk. Evet, farkı yavaş yavaş Red Bull'la ve geri kalanıyla ya şuradan sonra herhalde artık fark açmaya başlarlar. Dışarı taştım, aferin bana. Ricciardo hemen zaten fırladı gitti. Lastiklerde tertemiz bir şekilde hasar da biriktirdik. Daha birinci tur tamamlanırken Sainz zorluyor sanırım yan taraftan. Ama ona izin vermemeye çalışıyorum. Abi neden böyle sert zorluyorsun ya? Bak taşırıyorlar ya. Hadi bakayım. Göt lalesi.
Okay, clear.
Herkes haddini bilecek.
The safety car is out. Keep an eye on delta.
Oo, güvenlik aracı girdi.
We need to keep it positive to avoid a penalty.
Güzel güzel. Hemen pite dalacağım.
Maintain positive delta. A new strategy is available on the MFD.
Evet, pite dalacağım. Birazdan stratejiyi kabul edeceğim zaten de. Girmek zorundaydım pite hemen hızlıca. Çünkü pite girebileyim ki lastikler dediğim gibi sorunlu bayağı, hemen hızlıca halledilsin. Abi her yarışta böyle bir sorun çıkıyor ya. Yani bir şeyler oluyor her yarışta. Da Sainz benden önce çıkacak gidecek arkadaş. Muhtemelen orada ben Lando Norris'i dışarı taşırdım.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits. Go, go, go.
Oo, çok iyi be. Sainz'ın önünde çıktım.
These tyres now.
Gerisinde başlamıştım.
We want to finish the race on this compound.
Burada zaten nasıl olsa bizi geçemeyecekleri için sorun yok. Lastikleri de yeniledik. Yarışa mutlu bir şekilde dönebilirim artık. Dediğim gibi pist gerçekten zorlu bir pist bence. Şu hemen neydi? Kalabalığı bir yakalayabilirsek hızlıca. Çünkü o kalabalıkta pite girmeyen birçok arkadaşımız var. Onları da geçebiliriz. Ricciardo da benim gerimde kalmış. Hızlıca yakalamaya çalışacağım artık. Safety car'la yine boğuşacağız yani bugün de. Her yarışta bir kere safety car sokmayı başarıyoruz yani. Bir şekilde giriyor. Evet. Yakaladık. Artık Ricciardo'nun hemen arkasında. Ricciardo benim geçmiş beni ya. Ben Ricciardo'nun arkasındayım. Ricciardo benim arkamda diye düşünmüştüm de tamam. Güzel, tamam. Tekerlerde de sorun yok artık. Hemen arkasındayım zaten. Girmeyenler tabii sorun yaşayacaktır. Hemen zaten medium'u taktık, kaçtık resmen. Yeşil bayraklar daha aynen yok. Daha devam edeceğiz. Muhtemelen bir tur daha süreriz ya. Evet, yeşil bayraklar yandı. Artık yarış tekrar başlıyor. Şu pite dalmayanlar herhalde 1-2 tur içinde girecektir. Biz de sıralamamızı artık belirleyeceğiz. İnşallah iyi bir sıralama tutturabilirim.
Hemen önümde Ricardo, onun önünde herhalde Vettel mi varmış? Evet, Sebastian Vettel var. Sainz bastıracaktır muhtemelen ve geçeceğini de düşünüyorum.
Some information on Aitken. They seem to have an issue.
Takım arkadaşım hakkında bilgi verdi de çeviremediğim için kusura bakmayın. Eğer bilenler varsa zaten çevirisini... Tamam, ne yapıyorsun ya? Allah Allah, hasta mıdır?
The track is clear. Green flag.
Abi birisi var ya. Aa, benim takım arkadaşım lan. Diyordum felaket bir fren yaptırıyor yani. Herkesi tutuyor arkasında. Burada onu muhtemelen geçerler. Aynen. İnşallah ben de geçeceğim. Şurada Ricardo'yu geçtik. Takım arkadaşımla birebirdeyiz ama hemen bir kontrol yapalım. Tamam. Sağ olasın Jack. <laughs> Şimdi birazdan çekileceksin artık, tamam mı? Bak. Hadi bakayım. Eyvallah gözüm. Zorlama durduk yere. Benim asabımı bozma. Sen arkada Ricardo'ya falan kaza yaptır. Bir şeyler yaptır yani. Oralarda tut. Herkes tek tek geçti zaten. Maalesef onu. Allah. Yine bir hatalı dönüş. Abi niye böyle ya pistler ya? Evet, Ricardo hemen arkamda ya. Çok yakınız. Zorlayacak birazdan. Evet, DRS de artık kullanımda.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
İnşallah şimdi kullanamaz da. Evet. Kalanlarla etkili bir kapışma yapabileceğiz mi? Acaba yakalayabileceğiz mi? Onu merak ediyorum ya. Ama biraz ileride bir konvoy daha var. Herhalde yakalarız onları da. Russell'la mı? Yok. Latifi ile Vettel kapışıyor şu an ileride. İyi, güzel. Buradan iyi çıktık.
Latifi sağ olasın. Tutuyor arkasında herkesi. Güzel güzel. Tut kardeşim tut, helalsin. Sen de olmasan biz ne yaparız orada? Birazdan zaten o kafile pite girecek. Aynen. Girmeye de başladılar. Yo, tek Latifi mi girdi? Belki diğerleri de girmiştir. Evet, bayağı bir giren var. Hatta bayağı bir giren var, öyle söyleyeyim.
Jack is coming in for a stop.
Dördüncü sıraya kadar fırladık. İnşallah bu bize gelecekte iyi sonuçlar getirir. Bir tane de herhalde yanlış görmediysem Mercedes var arkamızda. Perez'in arkasında.
Gap to car in front is 3.9 seconds.
İşte dediğim gibi Ricciardo'yla baş başa gittiğimiz için. Tamam. Evet, Ricciardo hemen sağımda. Hemen arkamda. Tekerlere bir hasar vermişim, ona bakıyorum.
Okay, gap ahead is 9.6 seconds.
Geçiyorlar artık. Ricciardo maalesef geçecek. Yapacak bir şey yok. Abi Valtteri Bottas da geçti lan. Abi ne oluyor Perez? Sen yapma bari. Abi hiç şeyleri yok ya. Yani tak diye geçtiler ve yani yakalayamayacağım da. Yakalayamayacağımı da biliyorum yani. Bu çaresizlik bu zaten. <laughs> Artık farkı açarlar ya. Tutamadım arkamda. Genelde tutuyordum bir şekilde ama daha tur sayısı bayağı bir fazla yani. Şimdi onları tutayım derken hasar alacağım ve gerçekten iyi bir şey değil. Zaten podyum şansım olmadığı için çok önemli değil yani. Ama Ricciardo da Valtteri'yi tutacaktır arkasında. Evet, bugün ilk defa DRS kullanabildim hele şükür. Of, nasıl kayıyorum ya burada. Perez'le Charles Leclerc mi var arkamda? Aynen. Muhtemelen bir de onlara geçilirim herhalde. Öyle de bitiririm gibi geliyor. Birkaç turda onları arkamda tutayım. Yeter zaten bana. Burada Perez geçebilir. Çünkü 0.4 saniye çok az bir süre. Burada geçemese bile bir sonraki turda kesin geçecek. Burada geçemez de. Abi bak hasar veriyor ha. Bilerek vuruyor. Ben dışarıdan alıyorum bir de ya. Göte bak. Şuna bak ha, dönemiyorum ha. Fren yaparak dönüyorum. Gaz keserek dönüyorum.
Yol vereceğimi sanıyor herhalde salak. Bir akıllı sensin. Ne yapalım, motor gücümüz bu kadar arkadaş. Evet. Zorlamaya başladı bile şimdiden. Geç abi sen de. Evet, Ferrari de geçti. Şurada belki yine bir atak yapabilirim ama yok. Şans vermedi ya. İyi kapattı orayı.
Okay, focus. We need to stay on form.
Güç kaybediyoruz ya. Yapacak bir şey yok yani. Durum bu. Raikkonen var. Artık buz adama da geçirmeyelim ya. Son 3 tur. O da yaklaşıyor ya. İşte hasar aldık yani. Yarışın ilk turları kazalar. Sonra geldi Perez pat diye vurdu bir dönüşte. Şerefsiz herif. Siktirdi gitti işte şeyden. Racing Point'ten. Seneye Sebastian Vettel var onun yerinde.
There's 3 laps of fuel remaining.
Buralara dönemiyorum ya. Baya baya dönemiyorum artık. Dönüşe bak arkadaş ya. Evet, Raikkonen kusura bakma artık. Puanımı daha fazla kaybettirtemem. Tekerlere de bir bakayım da of %50 seviyelerine çıkmış ya. Son iki tur mu? Yok. Aynen. 1, 2. Son iki tur. Raikkonen de zorlayacak belli ki ama sana izin vereceğimi pek düşünmüyorum ya.
Of fuel remaining.
Evet, bir turluk yakıtımız kalmış. Zaten bizim de bir tur gibi bir süremiz kaldı. Herhalde bu turda tutarım arkamda. Çünkü 0.7 saniye var.
This is your final lap, final lap of the race.
Uf, çok hızlı yetişiyor ya. Önünü geçmek zorundaydım. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmasın. Evet, iyi bir dönüş, iyi bir dönüş. Bir şekilde 7. sıraya kendimizi kaydettirdik ama tabii Sainz var arkamızda. Her gelen bizi zorluyor zaten. O Perez var ya, o Perez'in yatacak yeri yok. Şerefsiz herif ya. Öyle bir vurdu ki arkadan.
Sonra kendi de defoldu gitti pezevenk. Hem ona yaramayacak hem bana yaramadı yani. Buna zaten yaramadı. Beni geçemedi. Evet baksana şu farka bak. Hamilton yarışı kazanmış. Biz daha viraj döneceğiz abi. Kaç viraj ya? Bok herif ya. Durduk yere sakatladı bizi. Tamam kazanamayacaktık zaten ama bu kadar da fark yemezdik yani. Evet artık yarışın sonuna geldik. 7. sırada başladığımız bir yarışı ulan dışarı taştım, inşallah bir sorun olmaz. Ha. 7. sırada pardon 9'da başladığımız yarışı 7. sırada bitirdik. Yine bir safety car mucizesi. <laughs> En azından sıralamamda bir yükseltmeye yol açtı bana. O yönden iyi oldu. Bugün gerçekten çok kötü sürdüm. Yani her koşulda çok hasar aldım.
Another fantastic
Gerçekten bayağı kötü bir sürüş günümdü. Yani sıralamam bu kötü sürüşe göre bence gerçekten muazzam diye düşünüyorum.
So, Anthony, what made a difference out there today? Well, they played the
Tutabildiğim kadar tuttum arkamda herkesi ya. Yani bundan daha iyisini yapabilir miydim bilmiyorum.
So many factors to worry about line.
Çünkü çok kötü sürdüm bugün gerçekten.
For fresh rubber,
Her koşulda, her şekilde kötü sürdüm.
if you answer all of those questions correctly.
Hamilton sezonun ilk galibiyetini aldı kendisinde. Valtteri Bottas 4. bitirmiş.
After an excellent performance at the Grand Prix, plenty of tonight,
Max Verstappen var herhalde arkasında. Ve sonra Sebastian Vettel var. Güzel.
and they certainly deserve it.
İyi bir sıralama olmuş diyebilirim. Geçebiliriz artık buraları ya.
And now let's take a look at the 4 points for Valtteri Bottas,
Evet, Lewis Hamilton lider bitirmiş. Verstappen, Vettel'de podyum sırası var.
top of the some amazing talent out on the track today.
Valtteri Bottas, Charles Leclerc, Ricciardo, ben Yaşarcan, Carlos Sainz, Raikkonen, Perez, Gasly diye devam ediyor.
Who would you Raikkonen's my standout. Consistent performance out on the track.
Yarışın kaybedeni Lando Norris DNF oldu.
Continue to extend their lead.
Kusura bakmasın.
Another team that excelled today was Williams, further progress up the table.
Bizim takım arkadaşım ise 21.liğe kadar düşmüş.
An end to another fantastic weekend of racing.
Bayağı bir sıra kaybetmiş.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next.
Kaybedersin de insan bu kadar kaybetmez abi ya. Sen benim önümdeydin. Şu arada bir yerdeydin yani. Herkes geçmiş onu. Yapacak bir şey yok. Sıralama iyi gibi ya. Yani sürüşüme göre, bugünkü sürüşüme göre bence iyi bir sonuç aldım diyebilirim. Çünkü gerçekten çok kötü sürdüm bugün. Evet, Gasly ile birebir mücadelemizde yine bir fazla puan almışım yani bugün de. Söyleyemedim. <laughs> Bir türlü aklıma gelmedi doğru kelime.
Artık evet, bir bakalım neler var. Şurada bir bunlara da bir şeyler verelim de gelişsin. Şimdi şöyle bilerek kırmızıları pek denk getirmemeye çalışıyorum. Ama mesela şu çok uygun bu 3 güne. Sonra bir tekrar yapamayız çünkü bunun yerini kaydıracak. Şu olsun. O diğeri 4 gün değil mi? Tamam. Sonraki Grand Prix'e kadar bunlar artık gerçekleşir. Sonra zaten Monaco mu var? Oo, sıçtık ya. Neyse. Monaco'da <laughs> hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Her neyse arkadaşlar. Zorlu, sert bir yarışın daha sonuna geldik. Yepyeni bir Formula 1 videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.